Denizli Kent Haber olarak yine sokağa çıktık. Sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı adayınız kim diye sormuştuk. Bugün de Denizli halkına seçimler hakkındaki görüşlerini soracağız. Bizi takip etmeye devam edin. Pazar günü seçimler oldu arkadaşlar. Siz sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sonuçları iyi ya. Yani bir şey değerlendirmiyoruz.
Yani çıkan sonuçtan memnun musunuz?
Memnunuz.
Ne gibi mesela memnuniyet söz konusu?
Yani ne bileyim. Geçen seçimlere göre daha iyi.
Sence?
Bence de iyi abi.
Yani AKP iktidarı yine başa geldi.
Başa geldi, evet.
Sanırım ona oy verdiniz.
Evet.
Ondan yeni bir beklentiniz var mı? Hani geçmiş dönemlerde şunu yapmıyordu, artık önümüzde bunu da yapsın. Hani seçmen olarak, AKP seçmeni olarak.
AKP seçmeni olarak. Valla bilmiyorum ya. Sor.
Gençlere daha iyi açıklamalar yapmaları lazım. Yani gençlere yönelik daha bir şeyler olması lazım.
Peki muhalefetin şeyini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu seçim boyunca gidişatını, aldığı oyu.
Valla bilmiyorum ya.
Vallahi bilmiyoruz abi, bizden bu kadar.
Peki teşekkür ederim arkadaşlar. Siz sonuçları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç iyi değerlendirmiyorum.
Ne gibi mesela?
Muhalefete çok büyük yanlışlık yapıldı. Haksızlık yapıldı.
Yani sizce muhalefet güçsüz müydü yoksa güçlüyken bir haksızlık oldu?
Güçlüydü, iyi oy aldık ama oylar doğru yansımadı.
Yani mesela 10 milyon bir oy farkı var arada. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, 10 milyon olmaması gerekiyor. Yani daha azdı bizim, daha güzel oylarımız vardı. Ama iktidar ne yaptı yaptı, kendi lehine çevirdi. Biz bu haksızlığı evet demeyeceğiz.
Peki muhalefetin sizce bir eksiği var mı?
Muhalefetin eksiği tabii devlet, iktidar bütün devletin olanaklarını kullandı. Tabii muhalefetin hiçbir şekilde öyle bir olanağı yoktu. Kendi gayretleriyle seçimi yürüttüler. Gene de çok büyük başarı elde ettiler. Ama yani haksızlık, çok büyük bir haksızlık var. Zaten ortalıkta da dolaşıyor her şey.
Peki bugün tekrar seçim olsa kime oy verirsiniz?
Tabii ki CHP'ye.
Teşekkürler.
Ben Atatürkçüyüm.
Sağ olun.
Beni gör çok güzel. Huzur lazım millete. Bilmiyorum, beni gör öyle.
Yani çıkan sonuçtan memnun musunuz?
Memnun tabii canım. Ben bir emekli kişiyim. Evim kira. Ben memnunsam herkes memnun olması lazım.
Nasıl, geçim derdiniz yok galiba?
Yok efendim, alkol yok, sigara yok. Sabahlara kadar eğlenirsen kumarhanede devamlı küfür edersin değil mi? Ben bunu söyleyeyim. Başka bunun tersi olmaması lazım.
Yani alkol, sigara kullanmadığım için bu şekilde rahat rahat.
Mesela 400 lira sigara içsem ben en azından parlament sigarası içeceğim ben. Kaç para ediyor bu? 455 milyon lira. Ona ev kirası ödeyeyim ya.
Genci olan.
Peki yani buradan muhalefetin şeyini nasıl değerlendiriyorsunuz seçim çalışmalarını?
Ben bunların görevi o. Bunlar Allah onlar için yaratmış. Devam Türkiye yani nasıl isterlerse kendileri onu göre bir düzen yapıyorlar. Yapacak bir şey yok. 16 senedir aynı. Ne yapmış Türkiye için? Bir gazık mı dikmiş ya? Atatürk kötülüğü mi var? Hayır. Ben AK Partiliyim. Yarın oy seçimi olsun gene onu veririm. Ölünce kadar onu vereceğim. Atatürk'ü kötüleyemem yani.
Peki yeni dönemde yok zaten Atatürk'le alakalı bir şeyimiz yok hani.
Yani bunu kötüleyen kendileri yani.
Yeni dönemde AKP'den seçmen olarak istediğiniz hani şu ana kadar şunu yapmadılar artık bunu da yapsınlar dediğiniz bir şey var mı?
Tamam, AKP'nin kendine göre düzen hesabı vardır. Yani zamanla her şey şimdi başkanlık şeysi bir yani bu daha önceki konumlara benzemez ki.
Peki başkanlık hakkında ne biliyorsunuz?
Başkanlık kendi mesela görev yapacağın dış ülkelere karşı yaptığın görevlerde mesela alınacak, satılacak sorumluluklarda adam kendi istediğini yapabilir yani. Beni asacaksa asacak yani. Ben aranıyorum değil mi? Assın meydan suçum varsa. Olay bu da basit.
Yani yeni başkanlık konusunda
Ben böyle isteyeyim. Ellesin yani millete. Adam içeride Cumhurbaşkanı olacak, dışarı çıkacak. Olur mu böyle şey ya? Binlerce insan öldü kardeşim ya. Ben 70 doğumluyum. 1990'da asker gittim. Ne ölüler gördüm biliyor musun Şırnak'ta.
Vallahi hayırlısı olsun diyelim. Aha.
yani çıkan sonuçlardan memnun musunuz?
Her taraf için de hayırlı olsun. Öyle diyelim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bayanlara konuşma özgürlüğü yok herhalde.
Hayır estağfurullah. Tabii ki konuşabiliriz. Siz nasıl, hani ben beyefendi bir şey demeyince gidersiniz diye düşündüm, özür dilerim. Öncelikle yaptığım hareketle alakalı. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben özgür seçim olmasını isterdim. Daha şey olmasını, demokratik seçim olmasını isterdim.
Demokratik bir seçim. Evet.
Yani çıkan sonuçtan memnun değilsiniz o zaman. Böyle anladım.
Tabii ki, özellikle.
Peki Kılıçdaroğlu sizce partinin başında hala durmalı mı?
Onların parti içinde karar vermesi gerekiyor. Parti içinde bu görüşülmesi gerekiyor.
Hani seçmen olarak bir fikriniz var mı bu konuda?
Daha çok atakta olan kimse onun geçmesi gerekiyor. Faal olan kişiler, aktif olan kişiler geçmeli.
Yani şimdi Muharrem İnce tek başına partisinin 1970'lerden beri alamadığı bir oy bandına ulaştırdı.
Düşünce.
Oy puanına ulaştırdı partisini. Ama hani Kılıçdaroğlu konusunda böyle bir şey söyleyemiyoruz. Bu konuda seçmen olarak ne düşünüyorsunuz?
Gençlere, dinamik olan kişilere vermek herhalde daha iyi olur. Aha.
Çok güzel.
Yani AKP iktidarı devam ediyor. Oyunuzu AK Parti'ye verdiniz galiba.
AK Parti evet illa ki.
Peki yeni dönemde ondan beklediğiniz bir şey var mı? Hani şunu yapmıyordu, bunu yapsa daha iyi olur dediniz.
Her şeyi yaptı zaten, daha ne yapacak adam ya, yeter zaten. Ha yapacak işleri varsa da yapabilir zaten. Yani.
Peki yani seçmen olarak sonuçları şeffaf bir şekilde olduğuna inanıyor musunuz?
İnanıyorum tabii.
Çıkan sonuçlar halk tercih etti. Adam reis kazandı.
Yani peki sonuçtan memnun musunuz?
Vallahi ben bir şey diyemem bu konuda. Memnun değilim ben.
Yani seçimlerin mesela şeffaf geçtiğine inanıyor musunuz ya da nasıl olsa daha iyi olur?
Ben fazla takip etmedim. O günü evimden çıkmadım zaten. Kim kazansa da biz yine aynıyız. Fakir yine fakir, zengin zenginleşti. Bu yani, gerçek bu.
Peki kime oy verdiniz?
Onu söylemesem.
Peki CHP'li misiniz değil misiniz bilmiyorum. Seçmen olarak soruyorum. Kılıçdaroğlu sizce partinin başında hala kalmalı mı?
Kılıçdaroğlu bence artık biraz dinlensin. Yerine genç biri gelsin. Parti idare edecek biri, yükseltecek biri gelsin diyorum. Kılıçdaroğlu artık yoruldu bence.
Öyle layık gördüler herhalde, öyle oldu.
Yani seçmen olarak sizce nasıl daha bundan sonrası için nasıl bir şey bekliyorsunuz? Şimdi başkanlık sistemini ilk defa deneyeceğiz. Nasıl gider sizce?
Bakacağız, göreceğiz bakalım yani getirdikleri sistemde bize neyi kazandıracak, neyi eksisi olacak, bunların hepsini değerlendireceğiz. Hep birlikte Türk halkı olarak değerlendireceğiz.
Peki vatandaş olarak başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Çok fazla takip etmedim. Siyaset işim olmadığı için çok fazla takip etmedim ama genelde güncel olarak kalkıp gazeteler, dergilerde olsun, internette olsun genelde takip ediyoruz zaten. Bana göre büyük ihtimalle yetkililer gerekeni yapacaktır yani.
Peki çok Neden değilsin abi?
Değilim. Yapacak bir şey yok. Medya ve şey sayesinde şey oldu. Devletin bütün imkanları doğrultusunda Tayyip Erdoğan başkan veya cumhurbaşkanı seçildi. Başka bir şey değil.
Peki sizce muhalefet neden iktidara gelemedi o zaman?
Çalışamadı fazla. Çalışmadı onun için. Az çalıştı.
Peki abi Kılıçdaroğlu partinin başında durmalı mı?
Durmamalıdır.
Ne öneriyorsun CHP'ye vatandaş olarak, seçmen olarak?
Bilmem valla, kendileri bilirler.
Hani neden durmamalı Kılıçdaroğlu?
Başarısız olduğu için durmamalı. Yani başka bir diyeceğim yoktur.
Çıkan sonuç beklenen bir sonuç. Daha başka bir yoruma gerek yok bence.
Yani vatandaş olarak yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Yeni gelen başkanlık sisteminde çok teferruatlı bir bilgim yok. Yurt dışında yaşıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'dayım.
Orada nasıl bakıyorlar bu konuya?
Ya şimdi tabii ki parlamenter sistemin kendine göre eksiklikleri vardı. Bundan dolayı zaten dünyada birçok uygulaması var. Bundan dolayı da yeni ve farklı bir sisteme geçiş denemesindeyiz şu anda. Ama neticelerini tabii zamanla göreceğiz. Şu anda bir şeyi yorumlamak iyi ya da kötü demek yanlış olur diye düşünüyorum.
Anladım. Peki Almanya'da Recep Tayyip Erdoğan'a bakış açısı nedir?
Ya tabii bu siyasi dönemde aşağı yukarı bir iki yıl önce başlayan bir kampanyayla biraz tabii oradaki yaşayan vatandaşların özellikle tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyenlerin Nasıl söyleyeyim, oradaki ortamı veyahut da ülkedeki belirli şeyleri suistimal etmesiyle biraz iş politize ve polarize oldu uçlar. Tabii ki Alman devleti de kendine göre belirli söylemlerden rahatsız olduğu için tabii ki Türk insanın üzerine baskı kurmaya çalıştı. Bundan dolayı da karşılıklı küçük sürtüşmelerle çekişmeler oldu ama zamanla tabii belirli şeyler aşıldı. Neticede 3,5-4 milyon insan yaşıyor orada ve herkesin orada bir yaşamı var. Hayatı devam ediyor. Bundan dolayı da kısa süreliğine bir sıkıntı yaşandı ama tabii bu daha çok siyasi boyutta yaşandı. Yani oradaki yaşayan bizler hani birebir makamsal, kurumsal olarak bir baskı altında veyahut da bir şeyde kalmadık. Sadece işte siyasiler diyelim kendi arasında yaşadı.
Peki şimdi yurt dışında oy kullanan vatandaşlarımıza soruyoruz burada denk geldikçe de. Almanya'da yaşıyorsunuz, AK Parti'ye oy verdiniz diyelim. Neden muhalefete oy vermediniz?
Öyle bir şeyi ben ifade
Hani örnek veriyorum, hani neden sizce?
Ama şimdi seçmen hür iradesiyle bir oylamaya katılıyor ve malumunuz Türkiye'de de buraya geldikten sonra gördüm. Ben yurt dışında kullandım oyumu. Neticede bir paravan perdenin arkasında kullanıyor. Herkes hür iradesiyle kullanıyor ve hani sizin bu söyleminizle bir şey varsayaraktan ilerlemek veyahut da cevaplamayı doğru bulmuyorum.
Halkın takdiri.
Yani peki bireysel olarak, vatandaş olarak çıkan sonuçtan memnun musunuz?
Hayır.
Nasıl olmalıydı sizce?
Bence Muharrem İnce gelmeliydi. Meral Akşener gelmeliydi veya ne bileyim.
Peki Kılıçdaroğlu sizce CHP'nin başında durmalı mı hala?
Hayır.
Ne öneriyorsunuz seçmen olarak?
Valla Kılıçdaroğlu tamam güzel çalışıyor ama yerine Muharrem İnce gibi daha dinamik, daha genç, daha sevilen. Yani Kılıçdaroğlu biraz konuşmasından kaybediyor veya tarzından, hitabından. Değişik bir insan bence.
Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Yeni gelen başkanlık sistemi hakkında zaman gösterecek. Pek fazla bilgim yok. Yani kendi şartlarını kendileri koyuyorlar. Kanun hükmünde kararnameler çıkarıyorlar. Ne şekilde bir başkanlık? Amerika'daki sistem mi? Ya da hangi?
Halka detaylı anlatılmadığını.
Yani ne olduğunu tam herkes yani kendilerine göre padişahlık sistemi kuruyorlar. Ne yapıyorlar? Başkanlık sistemi derken adı başkanlık ama şekil ne?
Ülkem için hayırlı uğurlu olsun. Beklenen bir sonuçtu. Terör örgütleriyle el birliği edercesine ülkemin temelini oymaya çalışan Tüm güçlere karşı Rabbim sevindik. Ülkem için hayırlı uğurlu olsun.
Peki seçmen olarak yeni gelen bu başkanlık sistemi hakkında bir bilginiz var mı?
Yani karar alma mekanizmasında hızlı karar alma olacak. Tek elde. Şimdi bakın, başkan sistemin tüm dünyada başka ülkelerde de vardır yani yarı başkan sistemleri de vardır. Eğer beğenmezsen, 5 yıl için beğenmezsen B parti, B'ni B seçersin. Ama gerçekten parlamenter sistemde yani gördük işte 12 Eylül'den önce 113-117. Turda Cumhurbaşkanı seçseydik 12 Eylül olur muydu? Olmazdı. Parlamenter sistemde koalisyonlar görüyorsun işte Almanya çatır diyor şimdi bak. Yani Almanya İçişleri Bakanı yerine Merkel şu anda anlaşamıyorlar. Yani daha olma gerek yok. Bunu deneyelim.
Böyle daha demokratik olacağımızı mı düşünüyorsun?
Yani bence öyle. Ben şahsi görüşüm öyle.
Bence 10 numara oldu yani, iyi oldu yani. Başbakan, Cumhurbaşkanımız kazandı.
Peki AKP iktidarı yine devam ediyor ama sistem değişti. Bu sefer başkanlık sistemi geldi. Başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsun?
Valla başkan sistem hakkında yani düşüncem yani bence daha iyi oldu yani tek yönetimle yönetilen bir sistem yani.
Yeni bir beklentimiz var mı AK Parti'den? Hani şu ana kadar bunları yaptı, şundan sonra bunu yapsa daha iyi olur diyebileceğiniz.
Valla Cumhurbaşkanımız her zaman gerekeni yerde iyisini yapar yani.
Evet. Çıkan sonucu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya çıkan sonucu ülkemiz artık halkımız tabii yüksek bir katılım oyu gösterdi. Hani bu da başka sistemine önem verdiklerini gösteriyordu. Hani tercihlerini yine mevcut olan hükümet yönünden kullandılar. Umarım bu da ülkemiz için geçen yani samimi şekilde hayırlı olmasını istiyoruz bu durumun. İnşallah da hayırlı olacağını düşünüyoruz.
Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsun hocam?
Çok detaylı bilgi aldığımı söyleyemem. Farklı farklı bilgiler alıyordum. Bunun da tam detaylı bilgisini alamadım bir türlü. Farklı söylemler söyleniyordu. Sanırsam milletvekilleri çoğunun da gerektiğini söyleyenler duydum ben. Biraz uzak kaldım söyleyebilirim bu konularda. Ama biraz daha yetki olaraktan daha güçlendi zaten kesin olan bir durum.
Hayır, memnun değilim.
Peki ne olsa daha memnun olurdun?
Öbürü olsaydı memnun olurdum. Ben ne?
Hangisi efendim? Meral Akşener var, Muharrem İnce var.
Muharrem İnce.
Anladım. O olsa daha güzel olur diyor. Peki niye olamadı sizce?
Bizim halkımızın cahil olduğu için.
Anladım. Peki Kılıçdaroğlu sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında durmalı mı hala?
Hayır, durmamalı.
Ne olmalı?
Temelli çıkmalı.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Var mı söylemek istediğiniz başka?
Sağ ol çocuğum, sağ ol. Zaten ben kullanamadım, yurt dışındaydım. Ben kendim kullanamadım.
Orada mı yaşıyorsunuz normalde?
Evet, orada yaşıyor.
Orada yaşıyorsunuz ama Muharrem İnce'ye mi oy veriyorsunuz?
Ben vermiyorum, hakkım yok.
Anladım. Hani ama oy verseniz Muharrem İnce'ye mi oy verirsiniz?
Aynen veriydim, aynen veriydim.
Peki o yurt dışında yaşayanların AK Parti'ye oy vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Cahil oldukları için onlar burada yaşamaya, oy vermeye hiç hakları yok. Onlar burada yaşamıyor ki. Almanya'dakiler bu Türkiye'nin halini görmüyor ki. Yani niye oranın oyunu kullanıyor? Niye?
Burada yaşasalar diyorsunuz. Biraz daha
Yani şimdi oradaki yaşayan burayı görmüyor ki teyze.
orada tabii biraz daha iyi mi durumlar?
Tabii onu tutuyorlar. Millet almış elini başını bir eşarpı. Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ederiz o zaman. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim ama bir şeyim olmasın bir oda.
Gayet güzel konuştunuz. Teşekkürler. Sağ olun.
Hayır, ben içimdekini söylüyorum. Buradaki oy yurt dışındakine atmaması gerekiyor. Onlar burada yaşamıyor, burayı görmüyor. Bu kadar cahillik olur mu? Olmaz. Ama maalesef bizim insanımız yaranmaz. Hiç şeyi yok diye işe gitmesinler. Yani ağlamasınlar, ağlamasınlar. Ağlamasınlar. Tamam mı?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Aman da bir şey olmaz. <laughs> Olursun da ne yapayım?
Yok, ilk kez bu seçimlerde kullandım oyumu.
Kimden yana kullandın?
Ben Muharrem İnce'nin başa geçmesi için kullanmıştım fakat olmadı.
Çıkan sonuçtan memnun musun?
Çıkan sonuçtan memnun olsak da olmasak da yapacak bir şey yok. Hani bu demokratik bir sistemdeyiz ve halkımız bunu istemiş. Yani %50 salt bir çoğunluk şu anki Cumhurbaşkanlığımızın gelmesini istediyse Recep Bey, yani bizim yapacak bir şeyimiz yok. Umarım halkımız için hani faydalı işler yapar önümüzdeki yıllar sürecinde. Geçmişte yaptıklarını da biliyoruz. Bu sebeple yani hani hepimiz de bu halk içinde yaşıyoruz. Bir Türk toplumuyuz, Türk vatandaşıyız hepimiz de. Bu yüzden bakalım artık, bekleyeceğiz yani neler olacak, neler bitecek.
Peki CHP'ye oy vermiş biri olarak soralım. Kemal Kılıçdaroğlu sizce hala genel başkan olarak partinin başında kalmalı mı?
Hayır, buna kesinlikle katılmıyorum ben. Kemal Kılıçdaroğlu hani söz meclisten dışarı ama pek siyaset vasfı olmayan bir insan bence. Hani adamın oturmaktan başka yaptığı bir iş yok. Çünkü Muharrem İnce hani seçimlerden bir iki ay önce katıldı bu Cumhurbaşkanlık seçimine ve adam o 2 aylık süreçte 105 tane miting yaparak CHP'nin 40 yıldır geçemediği %25'lik barajı geçerek %30 muydu, 33 müydü o civarda bir sonucu elde etti. Yani bu Kılıçdaroğlu'nun kaç yıldır yapamadığı bir başarı demektir. Hani seçilmemiş olsa bile bana göre bu büyük bir başarıdır. O yüzden istifa etmesini merakla bekliyorum.
Dursun. Şimdi pazar günü seçimler vardı ülkemizde. Çıkan sonuçtan memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Böyle olmamasını istemiştim ama
Peki nasıl bir sonuç çıksa sizi daha çok mutlu ederdi?
Adaletli bir sonuç.
Peki yani sizi CHP seçmeni olarak yorumlayabilir miyiz?
Aynen.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu sizce partinin başında durmalı mı?
Kesinlikle. Kemal Kılıçdaroğlu bence istifa edip yerine daha yeni, daha farklı kişilerin gelmesi gerekiyor.
Peki Muharrem İnce partinin başına geçse sizce nasıl olur?
Zaten Muharrem İnce bu yıl kendisini ortaya çıkarmakta çok büyük bir atak yaptı ve çok büyük bir umudum vardı. CHP'nin kazanacağı yönünde umudum vardı ama bu durum hüsrana uğrattı beni.
Peki CHP seçmeni olarak şunu da soralım. Diyelim ki yine seçimler geldi ama CHP Muharrem İnce'ye aday göstermedi. Muharrem İnce bir parti kurdu. Yine aynı görüşten. CHP'ye mi destek verirsiniz yoksa Muharrem İnce'nin peşinden mi gidersiniz?
Farklı bir parti olarak mı?
Evet. Diyelim ki örnek veriyorum. Geçmişte bunun bir örneği var. Ecevit de SP'yi kurdu. Hani o da kendine has yine fikirlerini benimseyen bir parti kurdu. CHP mi oy veririz yoksa Muharrem İnce'ye mi oy veririz?
CHP'nin başında eğer Kılıçdaroğlu olmayacaksa
Yani diyelim ki CHP'nin de başka bir adayı var o ara.
bir adayı var.
Ama İnce de aday.
O zaman için çok zor bir soruydu ya.
Ya mesela şöyle hafif
<laughs> Ama İnce olabilir. Tabii İnce benim için gerçekten
hani daha yeni bir gördük ya, o yüzden.
çok zeki, çok atak bir insandı. Yani görüşmelerinde, konuşmalarını da izledim ama bu bence İnce olabilir.
Peşinden gideriz.
Giderim, giderdim.
Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Bu konuda hiçbir bilgim yok.
Evet.
Peki nasıl memnuniyet?
Abi,
Açmak gerekirse.
Erdoğan'ın yapmış olduğu bazı şeyler var ülke için. Onun için. Bayağı iyi bana.
Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Ona bir şey diyemeyeceğim.
Denizde yaşamaktan memnun musun?
Evet. Ha, güzel.
En çok sevdiğiniz tarafı ne?
Ne gibi?
Denizli'nin en çok neyini seviyorsunuz? Mesela burada yaşamayı seviyorum diyorsunuz ama neyini seviyoruz en çok?
Her yönüyle iyi. Gerçekten her yönüyle iyi.
Çıkan sonuçtan memnunuz tabii ki. Bu kadar yatırıma karşılık bu olacağı belliydi.
Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Valla onun hakkında daha tabii çok bir bilgimiz yok ama hani tek lider olacak. Yani pek bir şey de söylenmedi. Hani şeyde haberlerde falan. Hayırlısı olsun o sistem hakkında.
Memnunum ben ama biraz değilim.
Peki memnun olmadığınız taraf ne? O biraz kısım.
Nasıl anlatsam bilemiyorum ki şimdi. Nereden tutacağımı bilemedim daha doğrusu.
Doğru kelimeyi bulalım mesela. Memnun, hani biraz memnun olmadığınız kısım ne? Ekonomi mi, işsizlik mi, maaşlar mı,
Maaşlarımız şu anda düzgün. İşçi olaraktan iyi. Biraz daha kesitlemeler az olsa, mesela maaşlardaki kesitler, evet biraz daha az olsa daha iyi olacak işçi için.
vergiler falan mı? Anladım. Yani çıkan sonuçtan memnunsunuz ama iktidar devam ederken yoluna da.
Biraz daha işçileri düşünmeleri lazım.
Anladım. Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsun?
Tam olarak bilmiyorum şu anda. Bir şey diyemeyeceğim.
Peki denizde yaşamayı seviyor muyuz?
Evet.
Neyini seviyoruz en çok?
Çok güzel yeşillik olanlar oldu. Temiz. Çok güzel oldu gerçekten.
Havasını vesaire.
Havası evet.
Hayır.
Neden memnun değilsiniz?
Çünkü gerçek Türkiye'yi yansıtmıyor. Yani Batı ayrı bir abartı gözüküyor, Doğu ayrı bir. Sanki iki farklı bir ülkede yaşıyoruz.
Ne gibi mesela? Hani bunu biraz daha anlaşılır hale getirsek bu yorumu. Şöyle af kameraya dönelim.
Mesela bugün internette bir şeye gördüm. Vakfın biri çocukları mehter takımıyla çıkarmış bir kutlama yapıyor. Kızlar daha bunlar 5-6 yaşında, öndekiler de 5-6 yaşında. Yani Cumhuriyet değerlerin tamamen bugüne kadar kazandığımız değerleri tamamen yok edici. Arkadan İran gibi olmaktan korkuyorum.
Mesela İran'da şu an karışık.
Ya
İzliyor musunuz? Takip ediyor musunuz?
nasıl?
İran'da şu an eylemler başladı mesela.
Kısmen onu da takip ediyoruz. Denizli oradan kaçmış bir sürü İranlıyla dolu. Yani gelme sebeplerinden bir tanesi oradaki yaşam tarzlarına ayak uyduramamaları ve buradaki olanların çoğu da meslek sahibi, iş yapabilen beyin güçleri. Belirli bir süreyi buradan doldurduktan sonra sanıyorum 2 sene sonra Amerika'ya veya Avrupa ülkelerine vize alma şansları doğuyormuş.
Yani öyle bir şey söyleniyor tabii, duyuyoruz.
Öyle dedi. Aynen bu şekilde.
Yani siz genel olarak gidişattan memnun değilsiniz.
Ekonomi bak şimdi
Peki kim iktidara gelse daha iyi, daha iyi memnun olur?
iktidar uzlaşma şeklinde bir çözüm. Yani benim burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın tarafsız, hani taraflı değil ki 5 sene var, tarafsız, o da rozetini çıkartıp bütün partileri kucaklayacak ve Türkiye'nin selameti olacak müşterekte birleşilmiş, tartışılmış yasaları çıkartması, ekonomik tedbirleri alması, kemerleri sıkacaksak hep beraber sıkalım. Devlet de sıkacak, vatandaş da sıkacak. Cari açık.
Peki yeni gelen başkanlık sistemi hakkında ne biliyorsunuz?
Şimdi ben makine mühendisiyim, işletme yönetimi üzerinde yüksek lisans sahibiyim. Kömür işletmelerin daire başkanlığından emekliyim.
Soma'dan mı?
TKİ Genel Müdürlüğü. Yani Zonguldak'ta başladım göreve. Bu üç ayaklı bir yapıdır. Uygulama, yani yönetim, denetim. Bunlar şu anda şey üzerine yargı, yani adalet, denetim ve yönetim. Bu üç ayak şu anda birbirinin içerisine karışmış durumda. Herkese okumuş, tahsilli veyahut da sana da sorsam karışmış mı karışmamış mı dediğimde siz karıştığını söyleyeceksiniz. Uygulamalar da bunu gösteriyor. Mesela en son bu konuda Selahattin Demirtaş'ın Serbest bırakılması bir tarafa, HDP'nin meclise girip girmemesi tartışılıyor. Meclise girmelidirler. Girmişlerdir de.
Barajı açtılar.
Açtılar, girdiler. Bunlar mecliste gazını verecekler. Konuşacaklar. Çare arayacaklar. Ama dışarıda kaldıkları müddetçe birikimleri mesela deprem gibi farklı bir şekilde patlama gelir. Zaman zaman küçük depremler şeylerin, toprağın veya yapının şeysini alır. Birikimini alır.
Yani o konuyu özetlemek gerekirse herkesin mecliste
Fiziksel bir Tabii.
konuşamadım yine.
Herkesin mecliste temsil edilmesi lazım.
Temsil değil mi? Doğru.
Tabii o yönden. Ama bunları ayrıştırırsan farklı yerlerde ararlar.
Anladım.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.